Biz inancımız yoktur. Biz aza şükür etmiyoruz. Bizim dedelerimiz biz aldığı maaşı acaba alabildi mi?
Ben konuşmak istiyorum abi.
Bir dakika, bir dakika. Yok ben konuşuyorum, bir dakika bekle.
Ben konuşmak istiyorum abi.
Bir dakika bekle.
Sen faizle yönetiliyorsun.
Ben hayır.
Faizle sen faiz...
Ben bir dakika sabırlı ol, ben Müslümanım elhamdülillah.
Bak Müslüman mısın sen? Müslüman mısın? Elhamdülillah. 20 yıldır faizle yönetiliyorsun.
Bak bir
Neyi savunabiliyorsun?
peki kim bak abi bir
Bak
Abi sırayla konuşalım mı?
saniye. Bir
sen abi bak bir şey
Bir
saniye abi
söyleyeceğim.
abi bir
konuş.
Bak abi ben söyleyeceğim.
anlatsın faiz olayını, sonra sen sana
Ya
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Müslümanız değil mi elhamdülillah? 20 yıldır sen faizciye nasıl destek veriyorsun?
peki ki o faizi olmayanlar senin beklediği yönetici kimdir?
Senin
Ben onu destekleyeyim.
belediyelerin sağcısı solcusu fark etmez.
Buyurun abi, kim yönetiyor bunu? İstanbul'u kim yönetiyor?
İstanbul'u yönetiyor. Konya'yı kim yönetiyor?
Kim?
Konya'yı kim yönetiyor?
Ya değil değil. Burada biz şimdi burada biz sırtlaşmaya gitmeyeceğim.
İstanbul önemli değil.
Bak burada kendimizi bak ben de ifade edeyim, sen de kendini ifade et.
Gitmeyeceğiz abi bak. Abi sen tamam.
Eğer biz şükür etsek bak bugünkü İstanbul'u bir kişiye verse, bir kişiye verse elhamdülillah.
Karnımızın tokluğuna mı şükredeceğiz abi? Karnımız doyuyor diye mi şükredeceğiz? Tamam, Allah'a sonsuz şükürler olsun ama Allah bize akıl verdi.
Elhamdülillah. Bak onu da bak biz nereden nereye geldik abicim? Burada hep devletten almak, almak, almak. Aç, aç, maaştır, bu şudur, bu.
Biz devletten istemiyoruz ki.
Abi işte budur.
Bizim Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetler elimizden çalınıyor.
Hepsi onu sabahtan beri ben seyrediyorum. Sabahtan beri seyrediyorum. Diyor ki emekli maaşı bu kadardır.
Çalıyor senin cebinde. Rabbimizin bize verdiği nimetler çalınıyor. Nasıl çalınıyor biliyor musun? Sen şu anda savunduğun kişiyi kendi iradenle savunmuyorsun. Alman bilim adamı diyor ki dünyada bazı ülkelerde, az gelişmiş ülkelerde demokrasi yoktur. Demokratur vardır diyor. Demokratur ne demek biliyor musun? Kişi zanneder ki ben o kişiyi destekliyorum. Kendim seçtim zanneder. Kendi irademle seçtim zanneder. Hayır. Banka ve medya patronları sana onu sevdiriyor ve seçtiriyor. Bugün biz de aynı şekilde demokratur.
Ben onu konuşmadım ki. Ben onu konuşmadım.
Biz ama şu anda onu konuşup konuşmama meselesi değil. Şu anda Türkiye'de biri seçildi. Zannediyor ki seçenler ben seçtim zannediyor. Hayır. Seçilen de ben seçildim zannediyor. Bize sevdirenler banka ve medya patronları. Bugünkü seçmiş olduğumuz iktidar çok alakası var.
Ne alakası? Ne alakası? Ben örnek.
Bugün sana Tayyip'i sevdirenler.
Ben CHP'ye oy örnek diyorum. Ben CHP'ye oy veriyorum örnek.
Tamam.
CHP mi beni sevindirdi? Veyahut da ben A Parti, B Parti'ye oy veriyorum.
Hayır, CHP değil.
Onlar mı sevdi?
Sana günde 1000 defa AKP derlerse sen
Ben irademi kullanıyorum, irademi. Biz de hep devletten almak, almak, almak değil. Herkes çalışmak zorundadır.
devlet hep milletten alıyor, alıyor, alıyor abi.
Bu ülke çalışmak abi değil. Bu çalışacaksınız.
Öyle abi. Ya ben kaç para vergi ödüyorum sen biliyor musun?
Ben o eski dedelerim kim maaş alıyordu?
Benim aldığım maaşın yarısı vergiye, KDV'ye, ÖTV'ye gidiyor.
Onlar kendi cebindeki kendi cebine götürüp devleti kasasına yatırıyordu.
Ben vergiden vergi veriyorum abi.
Abi bugünkü biz devleti kasasını boşaltıyoruz abi Allah aşkına.
Ya bırak abi, ben faiz ödüyorum ya.
Vallahi öyle bir şey yok.
Ben faiz ödüyorum ya. Ben faiz ödüyorum. Aldığım maaşın %50'si, %100'üne yakın ben faiz ödüyorum ya. Yıllık 55 milyar dolar ben faiz ödüyorum. Ya bir de sendikaları ben kınıyorum, sendikaları kızıyorum. Çok şiddetle.
Bugün sendikalar işçinin, emeklinin hakkını sözde savunuyor. Madem savunuyorsun, önce bu banka patronlarının, bu bankalarının vergi rekortmenlerinin nasıl insanların cebindeki parasını faiz yoluyla nasıl çaldıklarını bir onu gündeme getirsinler. Bugün hükümet en çok şunu savunuyordu. Yani faizi düşüreceğiz. Bana oy verin. Faizi indireceğim. Faizi şöyle yapacağım. Ya bizim faizi düşürmesi meselesi değil. Faiz ortadan kaldırılmıştır konuşulması gerekiyor aslında. Bugün faiz haramdır, haramdır değil. Bugün herkese sor. En baştaki koltuktaki adam böyle kelli felli, cübbeli, sarıklı hoca. Ben İmam Hatip mezunuyum bu arada. Cübbeli böyle sarıklı, kelli felli hoca çıkar der ki faiz haramdır. Mesele faiz haramdır demek değil. Mesele faiz kaldırılmıştır demek. Bunu diyecek yiğit varsa biz destekleyelim. Var aslında. Yani var ama bunu kimse göstermez. Banka medya patronları göstermez. Çünkü kendileri bu insanların cebindeki parayı nasıl çaldıklarını söyler mi? Onu önleyecek adamı gösterirler mi? Bugün biz İstanbul'da belediye seçimlerine en son girdiğimizde Binali Yıldırım'la Ekrem İmamoğlu seçime girdi. Değil mi? İki tane aday gördü. Ben bir vatandaş olarak, bilinçli bir vatandaş olarak, vatanını seven bir vatandaş olarak diyeceğim ki bu ben hangisini destekleyeyim? Oya gideceğim. Hangisini destekleyeceğim? Ben önce şunu derim. Arkadaş bu kimi temsil ediyor? AKP'yi. Bu kimi temsil ediyor? CHP'yi. Bunlar ben hangisini destekleyeyim? Bakalım İstanbul ilçe belediyelerine, CHP ve AKP belediyelerine. Hepsi gırtlağına kadar bankalara borç batağında. Konya'ya gidelim, gırtlağına kadar borç batağında. İzmir'e gidelim, gırtlağına kadar borç batağında. Ben niye sağcıyım? Sen niye solcusun? Ben niye AKP'liyim? Sen niye CHP'lisin? Evet, son seçimde oyumu da söyleyeyim. Ben bu iktidardan kurtulmak için şu anki yani alternatif kim olursa ona verdim. Yani isim vermeye gerek yok. Zaten iki parti girdi Cumhurbaşkanı adayında. Ama geldiği zaman ikisi de beni faize borca esir edecek. Belediyeler anlamında. Önümüzdeki seçimlerde belediyeler seçimi olacak. Ben şunu söylüyorum. Faizi kim kaldıracaksa ekonomi orada kurtulacak. Yoksa faizi kaldırmayan adam asla ekonomi kurtulamazsın. Yoksa ben işte şuradan kurtulacağım, buradan çözüm uğraşacağım, ben şuradan ekonomimiz düzelecek. Bizim şu anda bütün belediyelerin borçlanması bankalara borçlu. Mehmet Şimşek en son Maliye Bakanımız şu cümleyi söyledi. 2007 yılında bütün dünya ekonomik krize girdi. Amerika'da şu kadar bankalar battı. Türkiye'de de bankalarımız batmadı, teğet geçti diyor. Ya bankalar bizim vergi rekoruna gitti. Halkın cebindeki paraları aldı gitti.
Süper.
Amerika'daki bankalar battı ama insanların alım gücü mü düşmedi. Evet. Mehmet Şimşek bunu savunuyor. Bunu da bir de çok rahat bir şekilde insanların gözünün içine baka baka Mehmet Şimşek dediğimiz adam, ekonomiyi kurtaracak dediğimiz adam milletin gözünün içine baka baka rahat bir şekilde dedi ki bizim ülkemizde ekonomik kriz teğet geçti diyor. Bankalar patron zaten. Banka patron.
Ülkeyi ekonomisini zaten yani sen bunu bu şekilde savunarak bankaların zenginliğine göre ülkenin ekonomisini değerlendiremezsin ki.
Erkek! Helal kardeşim, haklısın.
Bizim ülkemizde demokrasi yok. Demokratür var. Demokratür, Alman bilim adamı şunu söylüyor. İnsanlar kendi iradesiyle seçmez. Demokratür olan bir yerde insanlar kendi iradesiyle seçmez. Banka ve medya patronları sevdirdiği için insanlar onları seçiyor. Ya insanlar ekonomik sıkıntıdan hala bu insan nasıl seçer? Medya zorluyor. İnanıyor. Adam Diriliş Ertuğrul'u izliyor elinde kılıçla. Niye? Orada bir tiyatro dönüyor. Aynısı siyasette de bir tiyatro var.
Aynen katılıyorum kardeşim.
Bitti bu kadar.
İyi de şimdi mi aklımız başımıza geldi?
Şimdi aklımıza.
Seçim zamanı neredeydiniz?
Seçim zamanı anlatıyoruz biz.
He? Uyuyor muyduk?
Ben vatanımı seven bir kişi olarak sürekli anlatıyorum bunları.
Uyuyor muyduk?
Makedonya'ya gittim.
Evet.
Makedonya'ya annemin babamın toprağından alayım diyerekten Makedonya'da biliyor musun?
Evet.
Bütün hepsine bedava dağıtmışlar. Arı kovanları, fideler, o seralar. Ama bizim Türklerimiz, burada yaşayanlarımız bir taksiye binip de ben eve gidebiliyor mu?
Evet. Evet.
He?
Maalesef.
Evet, ben hani istediğim marketten istediğim bir şey alabiliyor mu? Bakıyorum hangi market daha ucuz. Böyle bir şey var mı ya?
Biz
İnsanlığımızı yitirdik.
şunu göremiyoruz hala.
Çünkü 5 yıl boyunca böyle konuşacağız. Konuşun durun, konuşun durun. Boş röportaj. Açlığı da hak ettiniz, sefaleti de hak ettiniz. Tamam mı?
Millet artık çadırlarda kalmaya bile mahkum. O bak çadır.
Markette değil, pazarların altındaki çöpleri toplamaya muhtaç oldunuz. Hak ettiniz siz.
Yok, muhtaç olmayalım. Dua edelim ablacığım.
Yok kardeş, ben kime dua edeyim?
Dua edelim. Çünkü dua edelim.
Yalnız şunu bilelim. Bu seçimle ülkemiz bölünmekten kurtuldu.
Biz
Ekonomi de inşallah düzeltirler yani.
düzelmez abi.
Öyle ülkemiz bölünmekten kurtuldu.
Ekonomi, faizi kaldıracağım diyen bir adam çıkmadığı sürece bakın şu anda vampirler dört bir yanımızı sardı.
Kurtuldu, kurtuldu. Ülkemiz bölünmekten kurtuldu.
Belediyelerimizi, devlet kurumlarımızı, bankalar şu anda gırtlağına kadar bankalara borç batağındayız.
Aç değiliz bakın.
Bizim önce bankalardan kurtulmamız lazım. Yılda 55 milyar dolar bizim bankalar tarafından paralarımız çalınıyor. 55 milyar dolar para ödüyoruz biz. Bu ne demek biliyor musunuz? 55 milyar dolar. Ya bunun önünü kestiniz zaten bolluk bereket gelir. Ama bunu hiç dillendiren, hiç konuşan, hiç anlatan var mı? Yani bunu Müslümansak eğer, ben Müslüman, elhamdülillah Müslümanız, önce faizi kaldıracağız. Haram demeyeceğiz. Faizi haram demeyeceğiz. Faiz tabii ki haram. Ben de söylerim, bebek çocuğa da söylesen söyler. Cübbeli Ahmet Mehmet de söyler faiz haram diye. Sıkıysa o kürsüden kalk, faiz kaldırılmıştır de peygamberin gibi. Dişleri kırıldı peygamberimizin. Kan revan içinde kaldı. Taşladılar. Niye? Faizi kaldırdığı için. Ebu Cehil yoksa demez miydi? Tamam faiz haram. Gel kardeşim sen burada hayrını da yap. Yardım kuruluşu da yap. Ekmek dağıt, kömür dağıt. Peygamber Efendimiz bunu yapsaydı Ebu Cehil Mekke'nin yönetimini dünden Peygamber Efendimiz'e devrederdi. Hiç mücadeleye gerek yok. Ama ambargo uyguladılar. Taşladılar, hakaret ettiler, iftira attılar. Niye? Faizi kaldırdığı için bir sistem. Bir sistem vardı. Kölelik sistemi vardı. Eziyet vardı, zulüm vardı.
Tatlı geliyor kardeşim.
Aynen.
Her şey tatlı geliyor.
Aynen öyle.
Kim oradan sıyrılıp da hani senin yaşadığını yaşamak ister.
Ama
Benim yaşadığımı yaşamak ister.
ben üzülüyorum. Ya bundan önce 300 yıl önce namaz kılanlar 7 düvele adaleti getiriyordu. Şimdi namaz kılıyor herkes. Ne oluyor, olmuyor namaz?
Namaz kılınıyor.
Namaz kılan köleler olduk biz.
Hayır, namaz
Ben şimdi namaza gireceğim.
evet, Allah kabul etsin. Niye camide bizim hani devlet konuşuluyor? Camide dinimiz konuşması lazım.
Aynen.
Neden devlet konuşuluyor?
Maalesef abla her yer işgal altında.